İkinci alıştırmamızda mi'den sonra la. Bakın daha önce söylediğim gibi mi'deyken omuz bu şekildeyken la'ya geçtiğimizde omuzu kaldırıyoruz. Ama yay çekerken omuzu kullanmıyoruz. Şu değil. Ama tel değişimlerinde omuz. Yani mi, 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 S'te omuz yukarı, S'te omuz aşağı. Yani yay değişimlerini tamamen omuz üzerinden. Şu şekilde değil. Bakın kolumuzu yapmayacağız. Omuzumuzla. Metronomu açıyorum. Mi, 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 mi. Yay değişimi. Yay değişimi. Yay değişimi. Normalde dönüş var. Pardon. Sonraki tekrarda S'li yapayım yine. S. Alt satıra geçtim. La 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 mi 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 mi. Dönüşü yaptım. Evet.